Bu hafta yine çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Kayseri'nin göbeğinde, Kayseri Meydanı'nda bulunan muhteşem Sahabiye Medresesi'nin isminin nereden geldiğini öğrenmek ister misiniz?
Kayseri Meydanı'ndaki medreseyi bu şehirdekiler ve Kayseri'yi bilenler çok iyi bilirler. Hatta bir yer tarif edilirken medreseyi geçince, medreseden sağa dönünce, medresenin önünde gibi ifadeler kullanılır ve sürekli bir medresedir gider durur. Ancak bırakın banisini, yani kimin yaptırdığını, doğru adını dahi ne yazık ki bilmeyiz. Sahabiye Medresesi olarak biliriz hep. Medreseyi yaptıran Fahrettin Ali, Türkiye Selçuklu Devleti'nin 13. yüzyılının ikinci yarısına damgasını vurmuş çok önemli bir devlet adamıdır. Ülkenin Moğol tahakkümü altında bulunduğu 1258-1285 yıllarında devlet kademesinde üstlendiği çeşitli görevlerden sonra önce Emir-i Dad, yani Adalet Bakanı olmuş, daha sonra da 35 yıl sürecek vezirlik makamına yükselmiştir. Doğum tarihi tam olarak bilinmemekle beraber Fahrettin Ali Konyalı'dır. Fahrettin Ali, Türkiye Selçuklu Devleti'nin kuruluş devresinde çocukluk, en parlak dönemi olan 1. Alaaddin Keykubat zamanında gençlik yıllarını geçirmiş, devletin gerileme ve çöküş dönemlerine ise emiri dağıt ve vezirlik görevleriyle tanıklık etmiştir. Devlet hizmetleri ve yaptırdığı büyük hayır müesseseleriyle Türkiye'de ve tüm İslam dünyasında tanınmış bir şahsiyet olmuştur. Aynı zamanda mimar da olan Fahrettin Ali'nin çok zengin olduğu, arkasında sürekli 200 köle beklediği, günlük iradının 7000 dirhem olduğu, Moğol baskısından dolayı halkı rahatlatmak adına bir defasında kendi hazinesinden tek seferde Moğollara 400 bin dirhem ödediği tarihi belgelerde geçmektedir. Başta Konya, Kayseri ve Sivas olmak üzere inşa ettiği ve vakfeylediği cami, medrese, kervansaray, zaviye ve hamam gibi hayratları her tarafa yayılmıştır. Halka karşı oldukça müşfik ve hayırsever biridir. Bu nedenle de Selçuklu devrinde Anadolu halkı arasında asırlarca koruyucu, kollayıcı anlamında Sahip Ata olarak anılmıştır. Bu lakap kendisine duyulan yüksek saygının bir ifadesi olarak kullanılmıştır hep. Kayseri Meydanı'ndaki bu ihtişamlı eserin adı Fahrettin Ali'nin lakabı olan Sahip Ata Medresesi iken zaman içerisinde halk arasında söyleyiş kolaylığından dolayı Sahabiye Medresesi şeklini almıştır. Yani zannedilenin aksine İslami bir terminoloji olan sahabe ismiyle alakası yoktur.
Medrese bu adlandırmaya bağlı olarak bulunduğu mahalleye de Sahabiye şeklinde adını vermiştir. Taç kapısı üzerinde yer alan kitabeye göre 1276 yılında Selçuklu Veziri Sahip Ata Fahrettin Ali tarafından yaptırılmış olduğu belgelenir. Şaheser niteliğindeki taç kapısı ve bu kapının iki yanındaki mihrabiyeler taş süsleme sanatının nadide örneklerindendir. Şu anda meydana bakan güney cephesinde bulunan çeşmenin yeri ise aslında orası değil, medresenin tam karşısında yer almaktaydı. Yol çalışmaları ve meydan düzenlemeleri nedeniyle bugünkü yerini almış, medrese duvarına yapışmıştır. Günümüzde Sahip Ata Medresesi sahaf ve kitapçılara hizmet etmekte olup tüm ihtişamı ile sizleri beklemektedir.
Şimdi tüm bu bilgiler ışığında Kayseri Meydanı'ndaki bu muhteşem medreseyi ailenizle birlikte ziyaret ederek kitapçıları, sahafları dolaşmanızı özellikle tavsiye ederim.